Riskler almazsan büyük oynayamazsın, büyük kazanamazsın. O yüzden ben devam diyorum.
Sen ne diyecektin? Tamam mı, devam mı diyecektin?
Sonuna kadar devam.
İkisi de devam diyorlar.
İnşallah. Hadi bakalım inşallah.
12.932 liralık ödülü, Net TV'yi, dizüstü bilgisayarı ve ATV'yi riske atıyorlar.
Of, evet.
Ve 6. soruyu görecekler. Devam ediyorlar. O zaman seni tekrar alıyoruz aşağı ve başarılar, birbirinize de şans verin.
Hadi bu sefer. Güveniyorum arkadaşım sana.
Cesur bir karar verdiniz.
Hadi.
Heyecan nasıl?
Çok fena. Çok fena.
Bir bilinmez var burada açılmayı bekleyen.
Aa, kalpten gidebilirim.
60 saniye kazandıracak 6. soru ve jokerleriniz yok.
Büyük risk. Ben de riski söyleyebilsem mi? <laughs> Olacak ama.
Söylüyorsun da kendi içinde çok temiz çıkmadığını düşünüyorsun.
Of.
Aslında çok net geliyor, merak etme.
Peki o zaman.
Hazır mısın? 6. soru. Gelsin sorumuz. Cem Davran'ın çekildikten 32 yıl sonra Altın Portakal ödülü aldığı filmi hangisidir? Tersine Dünya, Kahpe Bizans, Yahşi Batı, Yusuf'la Kenan.
Kahpe Bizans'ı izledim benim küçüklük zamanımda. 19 yaşındayım daha. O zaman 7-8 yaşlarındaydım sanırım. İzledim. Belki 5 bile olabilir. Orada oynuyordu eminim ama 32 yıl olamaz. Yani daha yakın bir çekim tarihi var. Tersine Dünyayı çizdim. Yani hatırlamıyorum pek. Yahşi Batı'da zaten yoktu. Yusuf ile Kenan bana böyle biraz şey geliyor. Yani Yusuf ile Kenan biraz eskiden geliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz sanki dedemin ismi falan gibi Yusuf ile Kenan. <laughs> Ya şimdi çok saçma bir yöntem olacak ama <laughs> şu an bana yani bilmiyorum nasıl bir tepki alacağım onlardan.
Şu anda bütün genç Yusuf ve Kenanlar,
Ya 32 yıl önce Tersine Dünya. Ya sanki duydum Tersine Dünya adını. Ya Yusuf ile Kenan'da hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yoksa bence cevap odur diyorum. Ama hemen sormayın yani.
sen ne zaman cevabı verirsen o zaman soracağım.
<laughs>
Hiç bak burada acele etme, ben seni sık boğaz etmiyorum.
Evet.
Rahat ol.
Ya şimdi tersine yapıp tersine dünya desem çok büyük bir hata yapmış olacağım. Her zaman ilk gelen doğrudur ya. Ama hep siz ikincisini seçersiniz falan. Bu sefer yapmayacağım onu. Yusuf ile Kenan diyorum.
Yusuf ile Kenan cevabını kabul edelim mi?
Evet. Edelim.
İşaretledik.
Pişmanlık başladı mı?
<laughs> Yok. Şu an kalpten gidebilirim.
Hilal,
Efendim.
cevabı biliyor musun?
Aslında hiçbir fikrim yok ama.
İlk kasayı açtın.
Evet.
İkinci kasanın sorusu elinde.
Evet, sonunu da getireceğim.
Onunla ikinci kasayı açacaksın. İçinden üçüncü kasanın sorusu çıkacak ve üçüncü kasanın içinden de ödülünüz çıkacak.
Evet.
60 saniye. Soruyu yüksek sesle okuyup kankadan da destek al.
Evet.
İnşallah.
Bunu sakın unutma ve sakin olmaya çalış.
Tamam.
Eğer kapılar açılırsa ok gibi fırlaman lazım.
Evet.
Tabii açılırsa.
Tabii doğruysa.
Dediğin gibi gerçekten Kahpe Bizans daha yakın tarihli bir filmdi. Cem Davran'ın oynadığı bir filmdi. Yahşi Batı'da ise Cem Yılmaz vardı. Ama Ersine Dünya ile Yusuf ile Kenan. Acaba hangisi doğru cevap?
Siz biliyor musunuz?
Sen bize maalesef biliyorum. Bunu söylettin bana.
<laughs> Fark ettim, yanlış belli bir.
Yusuf ile Kenan dedin. Bakalım cevap nedir? Her zaman ilk fikrimiz doğru değildir.
<laughs> Yapmayın.
Ama bu sefer doğru!
Hadi. Doğduğunuz şehirlerin plakalarını küçükten büyüğe sıralayınız. Hadi Gizem.
26.41.
Bir daha de.
26.41.
Ha, tamam, bravo.
Hadi. Biraz diğerine,
Açıldı.
Bu ne?
diğerine. Duyamıyorum.
Annelerinizin doğum yıllarını toplarsan kaç çıkar? Annelerinizin doğum yılları.
Duyamıyorum.
1970, 1973. Haydi.
1973, 1970.
Kaç? 1970, 1973.
4.
Haydi.
Kanka.
3800. Değil.
2, 3000, 3000,
Haydi annelerinizin doğum yıllarını toplarsan. Annelerin doğum 3000,
3000, kafam durdu.
1973, 4, 9, 3,
9, 3000, 3900.
3, 9, 4, 3. İşte bu be.
Hadi çık, çık, çık.
Açıldı.
Abi çık, çık, çık.
Alamadım, alamadım.
Çık.
Alamadım.
Kanka, bak çık, çık.
<laughs> Tebrikler. Koş yukarı.
Gel, gel.
Koş yukarı koş. Al onu da, onu da al, onu da al. Onu da al.
Bunu da gel, gel tek taşım, gel, gel, gel.
Koş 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 koş. <laughs>
Oynayarak çıktım. Gördün mü?
Evet, içeride kalıyordun. Sen onu gördün mü? Oynayarak çıkmışmış.
Ne oynayarak çıktı mı? Kapıyla dalga geçiyor. 60 saniyede zor çıkarıyordun onu. 3, 4, 5 kafam durdu.
Allah'ım soru söylüyorum, bir şey de
1970.
O kafam durdu.
söylemiyorum.
Çok fena. Ben doğru olduğuna inanamadım bir kere. Kafam orada durdu.
Ben teker teker topladım.
Ah, ne aldın sen?
Ortaya doğru gelsene ne olur.
Sana. Bak.
Ah.
<laughs> Ne bu?
Ay. Ay. Ay o ne?
Ay evlilik teklif ediyormuş gibi tepki gösterdin.
Ay evet.
Ay o ne, inanmıyorum.
Evet.
Ay.
Çok fenayım. Soru doğru değil mi ben?
Hayatımda bu kadar.
Rüyada değilim.
Soru doğru. Cevabın
Ben zaten o
Aldı değil mi?
da doğru.
hala o ayrı bir şey. Onun doğru çıkması ayrı bir şey.
Ya şu an konuşamıyorum.
Ay ben şok. Ben bir şey diyemiyorum.
Ah.
İçine ilk doğan doğru çıktı.
Elimde.
Evet. Bir an siz öyle yapınca yanlış olduğunu falan düşündüm.
Bana doğru cevabı bilip bilmediğimi sordu.
<laughs>
Ay. Bravo.
Sakinleştiniz mi?
Hayır. <laughs> Şu an bayıldım.
<laughs> O zaman bir daha bir bağırın bakayım şöyle. İki büyük ödül kazandınız.
Bravo be, bravo.
Bravo. Kardeşim. Onu nasıl hesapladın? Bir de mühendis olacağız, alakamız yok.
Kendi adına konuştuğunda bak, görüyor musun?
Kafam karıştı. Ya resmen durdum ben onu. Orada ışık yandı ya, yani doğru ya yani. Kafa durdu benim orada.
Soruda ben zaten soruda yani doğru çıktı ya, şok. Şok yani.
Siz benim rüyama mı girdiniz yeniden? Yani <laughs> rüya değil değil mi?
Zaman zaman giriyorum, onu öğrendim ve gurur duydum ondan da.
<laughs> Zaman, evet zaman zaman giriyorsunuz.
Ya bu ne oluyor?
<laughs> Yine oldu.
Burayı bir kaymayıcı bir şey sürün buraya arkadaşlar.
<laughs> Yine oldu. Olmuyor böyle.
İçeriden raket.
<laughs> Oynayacaktık.
Ama ben ona dedim.
Sizin spor malzemeleri konusunda bir eksiğiniz var değil mi?
Sporu. Evet var.
Evet.
Tesis falan eksik değil mi?
<laughs> 80.
Motor yağı.
Ne?
Ne?
ATV için.
Oo, çok hepsi.
Aa, bravo be.
Kutudan çıktı herhalde. Bu kadar ihtimal olabilir.
Bu kadar ya.
Çekiyorum.
Bir
Çekiyorum.
Bal.
de bu kadar.
Bu kadar.
Çünkü ödül masasına bakıyorum bak.
Ne? Bizim şeyimiz?
Evet, bir de tek taş yüzük var. Değeri 7.675 lira.
Bunu nasıl görmezsin?
Bu turda çıkardıklarınız ödülleri.
Bravo bize be. Bravo be.
Yüzümüzü görmediniz.
Toplam ödül değeriniz 12.900 falan da 20.607 lira oldu.
Evet. Bravo be.
Be! Çok çok iyiydi.
Çok iyiydik hem de çok iyiydik.
Harikaydınız. Ama yarışma daha bitmedi. Jokerlerimiz yok.
Evet.
Ama jokersiz 6'yı geçtiniz. 20.607 liralık ödül şu anda ödül masasının üzerinde, bir kısmı da elinde sizin.
Bir kısmı.
7. soru 70 saniye kazandırır ve ayrıca hepsi senin sorusuna 3 soru kaldı. Tamam mı?
Devam.
Şimdi bizim burada devam etmemiz sizin açısından iyi olmayabilir. Yani sülüp süpürebiliriz yani burayı.
Bizim için hiç sakıncası yok.
Bugünlük bana idman yeter. O kadar koş koş kondisyon.
Ne oldu, yoruldun mu? Kaleci. Tabii maçta bu kadar koşmuyorsun.
Bugünlük. <laughs> Evet, bir kaleci olarak. Yani yeter, ben haftalık idmanımı yaptım hatta, o yüzden ben tamam diyorum arkadaşım, kankacığım.
Sana çok iş düşüyor mu maçlarda? Defansınız güçlü mü yoksa?
Ya o güçlüydü. Maçtan maça göre değişir ama yani bütün
Aha. Bazen oraya bir oraya bir oraya atlamaktan belimde hal kalmıyor diyorsun.
evet yok ya, kalecilik apayrı bir meslek yani. O kim